Çarşamba gününden hepinize merhabalar. Bugün günlerden 20 Ocak Çarşamba. Bugün değil, yarın Bursa'ya gidiyoruz. Bugün çok yoğun bir gündü gerçekten bizim için. Hem haftalık vlog da çekiyorum zaten, orada da görmüşsünüzdür. İzlemediyseniz şuraya bir yere koyayım. Bugün normalde benim okula gitme günüm. Okula gittim ama ondan önce baştan Batman İlmem'e gittim. Onu ayrı bir videoda çektim. Ardından hastaneye gittik. Vertigo sebebiyle işte kontrole gittim. Ve daha sonra da okula gittim. Şu an saat 4'ü geçiyor ve doğru düzgün kahvaltı etmedim. Bir şeyler yiyemedim. Şimdi bir şeyler atıştıracağım. Aynı zamanda akşam et yemeği yapmak istiyorum. O yüzden onu böyle bir şey yapalım. Hani soğanda falan böyle 1-2 saat bekletelim dolapta. Ondan sonra bu arada çok güzel bir kar yağışı var dışarıda ve yavaştan hazırlıklara, ondan sonra işte valiz hazırlıklarına, Bursa'ya hazırlığa başlayalım. Çünkü yarın Bursa'ya gidiyoruz. Burada kar yağıyor. Dün Diyarbakır'da çok fazla kar yağmış ve uçuşlar falan iptal olmuş. Bakalım yarın nasıl olacak bilmiyorum. <laughs> İnşallah öyle bir şey olmaz. Bu arada yolculuğu ayrı bir videoya çekerim. Böyle bugün hazırlık aşamalarını sizle böyle kısa da video da olsa paylaşmak istiyorum. Çünkü kanalda vloglar seviliyor. Ben de çok seviyorum vlog çekmeyi. Hazır çekebiliyorken, bir şeyler varken çekeyim diyorum. Kar yağışı çok güzel. Benim modum iyi, mutluyum. Güzel bir gün. Bu arada hani hastalıktan da böyle bir sıkıntı yok. Bu arada bugün annemin doğum günü. Onlarla da dün akşam konuştuk. Yine konuşuruz. Tırnağım kırıldı şu an. Bu arada bu ojeler nasıl göstereyim bilmiyorum. Gösteririm ojeyi de size. Böyle soğuk ve sıcağa göre renk değiştiriyor. Birazcık böyle işte bazen böyle mavi tonlu oluyor. Bazen mor gibi oluyor. Koyu mor falan oluyor. Böyle değişik bir oje. Bunu Trendyol'dan, internetten almıştım. Çok böyle çok mu renk değiştiriyor? Hayır, ama birazcık tonu açılıyor, kapanıyor. O yüzden ama şu an tırnağım kırıldı. Bu Zoretanin tedavisi sebebiyle tırnaklarımda aşırı bir şey var. İncelme var. Zaten ince tırnaklıydım.
Ve bakın yine çatıların üstü tuttu. <laughs> Arabaların üstünde bir şey yok da çatıların üstü tuttu. Biraz hafifledi. Belki yağar ama hiç belli olmaz çünkü gökyüzü bembeyaz. Bu gece yağsın da yarın yağmasın. <laughs> Gidebilelim rahatça Bursa'ya. Şimdi ilk işimiz burayı toparlamak. Ama bir dakika. Bundan önce bir çamaşırları makineye atayım. Onlar yıkansın, yarına kadar kurusunlar. Kirli kalsın istemiyorum. Sonra burayı toparlayıp sonra kirlileri buraya atalım. <laughs> Çok iş var.
Dışarıda kar yağıyor. Her ne kadar ev işi yapıyor <laughs> olsam da şu an yine mumumu yaktım. Böyle birazcık güzel oluyor, bilmiyorum. Tam böyle gün batımı saatleri, havanın kararmasına yakın. Şöyle burada bir yerde dursun. Tezgahta da durabilir. Güzel oluyor. Ben seviyorum böyle mum ışığında çalışmayı.
Gerçekten aşırı yorucu bir gün. Şu an biraz sessiz durayım dedim. Yemek yedik. Yemekte gördüğünüz gibi çökertme kebabı ya da bodrum kebabı deniyor. Ondan yaptım. Feyyaz'ın da online seansı verdi. Anca yetiştik biraz. Şimdi çamaşır yıkamıştım. <laughs> Önce buradaki çamaşırları toplayacağım. Ondan sonra diğerlerini asacağım. İnşallah yarına kadar kurur. Bilmiyorum, belki salona falan da asabilirim ya da peteklerin üstüne doğru. Ütülenmesi gereken şeyleri ütüleyeceğim. Ondan sonra ütülenmeyenleri dolaba yerleştireceğim. Alacağım kıyafetleri ayarlayacağım. En sonunda yarın ya da bugün artık şu bizim birola <laughs> yani süpürgeye evi bir süpürtürüz, temizletiriz. O şekilde. Şu an çok ses çıkarmayayım diyorum. Çünkü Feyyaz online seansta. Annemlerle konuştuk bu arada az önce. Çünkü annemin bugün doğum günüydü. <laughs> Hediye göndermiştik ona. Öyle bir konuşayım dedim. Dün akşam zaten aradık Feyyaz'ı. Keşke dedik görüntüye çekseydik, böyle aradık işte şarkı falan şey yaptık. Neyse, kısmet olmadı. <laughs> Aklımıza gelmedi yani. Böyle şimdi buraları toplayacağım.
Dosyalar alanı.
Şimdi ütülenecekler var burada.
Dosyalar bölümüne görsel, doküman, link veya video ekleyebilirsiniz.
Ütülenecek şeyleri, yani bunları aslında yarın götüreceğimiz şeyler var.
Dosyalar bölümündeki alanınızda kişisel dosyalarınızı saklayabilir, listeye ekleyebilir, çalışma olarak gönderebilir ya da gruplarınızla paylaşabilirsiniz.
Yeni yıkandı bunlar. Burada mesleki gelişim kursu var. Hem onu dinliyorum. Şimdi şu güzel şekil <laughs> hatırlıyorsunuzdur bunu.
Dosyalar bölümüne gitmek için tıklayınız.
Bunu da ütü yapacağım. Ütüyü çalıştırayım. Bu arada ütüden gayet memnunum. Philips'in ütüsü bu. Şöyle bir ütü. Gayet güzel. Şimdi çalıştıralım bakalım. Evet, ütüyü yaptım. Bitti çok şükür. Hem Feyyaz'ınkileri ütüledim burada hem benimkiler. Şunların üçünü götüreyim diyorum. Pijama takımı falan var. Bunları götüreceğim. Yoruldum biraz. Bir de bu oda sıcak. Sabahtan beri yorgun olduğum için yoruldum. Yoksa çok fazla bir ütü yoktu. Diğerlerini yerleştirdim. Sadece kendiminkiler burada. Şimdi size bir iki bir şey göstereceğim. Ondan sonra valiz yerleştirmeye geçeceğim. Şöyle iki tane minik kargo göstereceğim size. Bunların bir tanesi LC Waikiki'den. Anneme pijama takımı aldım doğum günü. Zaten şu an çekiyorum. Büyük ihtimalle zaten bunu çoktan vermiş oldum. Büyük ihtimalle zaten bunu vermiş olacağım için videoyu siz izleyene kadar. Çünkü yarın veririm direkt gittiğimiz gibi. Böyle bir pijama takımı aldım. Bakalım, umarım güzel olur. LC Waikiki'ye ait böyle pembe pembe. Normalde kırmızılı alacaktım ama kırmızıların rengi bitmiş. Farklı ekoseli gibi düşünmüştüm. Sonra bunu gördüm. Bu da çok sevimli ve güzel geldi. O yüzden bunu aldım. Bakalım bunu umarım beğenir annem.
Bir diğeri de bu. Kendime şöyle bir hırka aldım. Bu biraz böyle uzun bir hırka diye düşünüyorum. <laughs> Yani en azından öyle geliyordu. Trendyol Mila'ya ait. M beden aldım. Acaba large da olur muydu bilmiyorum. Şimdi bakalım deneyelim. Bu geleli birkaç gün oldu. Size gösteririm diye diye bir türlü şey yapmadım. Kargo bayağıdır açmıyorduk. Bakın göstereyim. Bayağıdır dediğim gibi <laughs> çok hani böyle bir şey almamıştım. Bunu böyle indirimdeyken gördüm. Güzel duruyor gayet. Hani örgüsü vesaire. Bakayım deneyeyim üstümde nasıl duracak. Böyle tuhaf bir açı var ama tam böyle istediğim gibi geldi. Bakın böyle uzun, oversize bir hırka. Keşke cep, ben direkt cep arıyorum bu tarz şeylerde. Ama neyse o çok önemli değil. Şöyle bir hırka aldım kendime. Gayet de güzelmiş yalnız. Hoşuma gitti. Sadece kokusu güzel değil. Güzel kokmuyor. <laughs> Neyse zaten bu yıkanacak da size şöyle göstermek istedim. Hani kot pantolonla, siyah pantolonla ya da herhangi bir şeyle olabilir diye düşündüm. Gayet güzel bence. Değişik oldu. Bakalım böyle göstereyim dedim. Şöyle bir şey. Bence gayet güzel. Bunlar da geçen Mardin'e gittiğimizde aldığımız şeyler biliyorsunuz. <laughs> Marilyn Monroe var orada. Marilyn Monroe gibi. Onunla da hatta röportaj yapmıştık. Daha onun özel eşek sütü sabunu böyle o parfümlü gibi kokuyor. Şu şekilde. Bundan almıştım kendime. Şunun içerisinde ay dursun bakalım. Sonra şöyle bir, benim magnet hastası olduğumu bilenler bilir. Şöyle Mardin yazılı bir kapak açacağı aldık ama bu sefer hani artık magnete <laughs> yer yok şu an. Şöyle de 3 tane de şey aldık. Hani Mardin'den magnet aldık. Bir de şöyle kaşıklardan aldık. Bunlar böyle şeker kaşığı diye geçiyor. İçerisinde 6 tane var. Hani hediyelik ailelere de götürürüz diye düşündük, bilmiyorum. Öyle bir şeyler aldık <laughs> Mardin'den, böyle minik bir alışveriş yapmıştık. Onları göstermemiştim. Çünkü hastalandım ya, vertigo vesaire. Onların hepsi böyle güme gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim aldığımız şeyleri. Buraları anca toparlayabiliyorum. Bir de şey almıştık. Bunlar da böyle Süryani çörekleri. Burada da Süryani çöreklerimiz var. Bunları ailelere aldık böyle. Onları götüreceğiz poşetleriyle burada. Hem de buradan yanlarına bir şeyler koyarım diye düşünüyorum. Evet, valizi yavaştan hazırladım. Böyle her şeyi yerleştirmeye çalıştım elimden geldiğince. Şöyle aralara kırılacak şeyleri sıkıştırdım. Şurada bir iki magnet var. Hediyelik şeyler var işte götürdüğümüz. Böyle çok fazla zaten eşya götürmeyeceğim. Burada iki tane kazak var, işte iki hırka falan var. Böyle çok görünüyor gibi duruyor ama çok değil. Hani her şey böyle üst üste olduğu için öyle. Şimdi bir de alacağım cilt bakım ürünlerini falan koyayım. Ondan sonra zaten valiz hazır olmuş olacak. Çok da fazla bir şey yok.
Evet, şu an valiz hazır. Aşırı yoruldum, saat 2'ye geliyor. Bugün hiç durmadığım bir gün oldu. Yani şöyle 5 dakika oturmuşumdur anca, o kadar yani. Şu da makyaj çantası, götürdüğüm şeyler. İşte rimel götürüyorum. Ondan sonra concealer'ımı götürüyorum. Rolonumu götürüyorum. Daha yarın makyaj da yapacağım için oje götüreyim dedim. Bu da aseton. Aseton Bursa'da yok sanırsam. Onları götüreceğim. Başka da bir şey götürmeyeceğim. Burası bu şekilde kaldı. Burası bu şekilde kaldı. Bunlar zaten burada durur. Şurada yeni yıkamış olduğum çamaşırlar kuruyor. Buradan da bir iki tane pantolon alacağım. İnşallah yarına kadar kururlar diye ümit ediyorum. Evet, şimdi havaalanına gidiyoruz. Dünden beri hazırlıkları kaydettim. Her şeyi çektim. Videoyu burada bitiriyorum. Bundan sonra artık yolculuk vloguna başlayacağız. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Bu arada biz taksideyiz şu an. Böyle kontrolde durduk. Şöyle. Hoşça kalın.